Herkese yepyeni bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Vegas Gangster'ın hile PK'sını oynayacağız. Şimdi arkadaşlar ben bunun müziğini kapatacağım ama nasıl? Bilmiyorum. Ha aynen, ses bölümüne gel.
Nerede?
Radyo. Müzik olmasın abi.
Geldin. Fadime halam gelmiş.
Video çekiyorum.
Fadime halam geldi.
Bir dakika arkadaşlar. He, arkadaşlar geri döndüm. Sesler olsun. Arkadaşlar şimdi ben kendime araba falan alıp sonra şey yapacağım. Kutudan bir... Yok abi, bunun ücretli kutuymuş. Tamam, onlar ücretli kutu. Ücretli kutu. İçinden ne çıktı? Bu çıktı. Bokuna kullanırım. Ya doğru düzgün çalışmıyor ki abi. Arkadaşlar durun bir. Şunu kapatıp baştan açayım. Oyuna devam et.
Neredeydi hala?
Halam. Hangi halam?
Eda hala.
Buradaydı. Heh. İşte. Hadi açıl ya. Arkadaşlar oyunun sorunları var baya. Hilesizde de böyle baya takılıyor. Takıldı mı? Yok, takılmadı.
Yusuf o gün nereye gittin sen, seninle konuşuyorduk biz. İnsan bir der ki hala ben aşağıya iniyorum.
Nereye? Ne bu sabah ne ara He.
Geçen gün. Mehmet yazdı bana.
Geçen gün mü?
Hala Yusuf aşağıya indi dedi.
Ben bu. İyi de ben o an bilmiyordum ki. Sen aradığında ben dışarıdaydım.
Aramadım. WhatsApp'tan yazdım ama şeyden Facebook'tan yazdım ya.
Ha, ben uzun zamandır Facebook'ta bakıyorum bakıyorum hala bir yeni şeyler var diyor. Ben de anlamadım. O yüzden başka bakmıyordum. Demek ki sen yazmışsın.
Hı hı.
İki şey var diyor. Bir tanesini anlamadım gitti.
Hocam ama bak. Yanıyor.
Yanıyor mu?
Aynen yanması.
Aynen, bildirimler.
Hı. Arkadaşlar halamla konuşuyordum.
Buram neden böyle Gel göstereyim.
Lütfen kusura bakmayın. Kutu açacağım. Ne geldi? Bok geldi.
Sadece bir şöyle sırtım geldim.
O zaman ben de uçak alacağım abi.
Kız şöyle
Uçak al.
Hayır, sadece bir denedim.
Ücretsiz teslimat de.
Neyleri denedin?
Şimdi aracın şurada bekliyor diyecek arkadaşlar.
Sadece bir tane siyah şöyle değdirdim.
Ve aracınıza doğru gideceksiniz. Abi uçağım var benim. Uçağım.
Bak şöyle bir değdirdim, şöyle bir değdirdim, koydum.
Aha bakın şurada. Yakınınızda bir yere koyuyorlar işte. Arkadaşlar oyun. Yakınınızda bir yere koyuyor. Abi jet. Jetim var benim. Oo.
Buramda neden ışık yanıyor söyleyeyim mi? Işıklar kemer taktı.
Ha, ne kadar güzelmiş.
Teşekkür ederim. Ama bak böyle yayla, bu yüzden YouTube'da bunu takabiliyorsun.
Hı hı.
YouTube'da da oluyor, ben da oluyor ama o yüzden Ömer'e maalesef zor bu doğrusu. Olamıyor maalesef. Ömer olmuyor çünkü Ömer buna küçük geliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir şey. Oo, mega hız yaptım arkadaşlar.
Bu evde de mum var ha.
Her yer
Hala.
Ha, çok güzel.
Neden hala? Mum? Bak.
Evet, görünüyor, çok güzel değil mi?
He, anladım. Ya arkadaşlar yine oyun takıldı ya. O kadar iyi bir oyun ve takılıyor arkadaşlar. Çok sinir oluyorum ben buna. O kadar sinir oluyorum ki anlatamam arkadaşlar. Doğru düzgün level da geçemiyorum.
Sakin olduğun zaman, sinir olmadığın zaman daha kolay geçersin.
İyi de hala hiç sinirim yok ki. Ben gayet sakinim hala. Bu oyunun sorunu.
Ama sinir oluyorum diyorsun.
Oyun böyle ayrıntılı bak. Ayrıntılı gerçeğe uygun şekilde yapıldı.
O zaman sakinim.
O yüzden yani. İşte öylesine ama hala uçağımız var mı lan? Merak ettim şimdi. Aracı şurada bekliyor. Ha, demek ki uçak yine hala var fakat ona baştan gideceğiz yerine. Anladım. Abi burada yanlış yola gidiyorum da yine takıldı.
Abi direkten neden takılıyor ya?
Ya sana ve Gastro'yla anlasın.
Mehmet dur bir. Tövbe estağfurullah ya. Oyun neden sürekli takılıyor? Abi o kadar jet almıştık ya. Jet, jet, jet. Oyun direkten takılıyor. Alışması için beklemek falan mı gerekiyor? Anlamadım ki. Tamam. Öyle aceleci davranmayacağım. Biraz bekleyeyim. Tamam. Şimdi basayım. Evet. Şu anlık gayet iyi görünüyor. Güzel. Tamam. Şimdi sorun yok. Şimdi koşup oraya gideceğim.
Şey almış da kaç gündür teşekkür ederim.
İşte. Abi lütfen oyun. Lütfen oyun. Takılmasın abi. Lütfen oyun takılmasın.
French press'e koyuverelim. French press almış bana.
Binelim jetimize.
French press ne? Çay demliyorum ya ben.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ha.
10 tane Mehmet. Nereye gidiyor? Hem de birbirlerine aynı şeyler yapıyorlar.
Şunu değiştir abi. Ya.
Merhaba. Sen kimsin? Adım Mehmet. Senin adın ne? Mehmet. Senin adın ne? Mehmet. Senin adın ne? Mehmet. Mehmet. Kimler çok beğendi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ha. Neyse gerçek kardeş.
Abi oha ya, jetimiz düştü. Geberdi.
Merhaba kardeşler.
Sıçtı.
Bugün nasılsınız?
Jetimiz geberdi, sıçtı.
İyiyim. Haydi baba babu.
Şunu onar.
Mehmet sesini
Abi. Abi bu kötü oldu. Arkadaşlar tekrar mağazaya girmem gerek. Abi bu çok kötü oldu. Ya yine mi bağlantı ya? Mağaza falan çalışmıyor. Baştan gireceğiz. Pöh ben böyle iş ya. Abi baştan uçak alacağım ama. Ben sıçarım böyle işin ağzına ya. Bu kaçıncı oyuna baştan girişim bilmiyorum. Yani bilmiyorum gerçekten arkadaşlar. Yavaştan arkadaşlar pek videoyla uğraşmıyorum. O yüzden kanalım Acemi grubunda. Ama arkadaşlar yükselmeye çalışacağım. Bunun için Mobizen Samsung denen bir uygulama indirdim. Ondan böyle video çekiyorum. Çok biliyorsunuzdur. Belki başka video yöntemleri deniyorsunuzdur. Şimdi biz baştan dükkana gireceğiz. Aynen. Gir abi dükkana. Lütfen abi yükleniyor sembolü gösterme. Heh. Düzgünce yüklendi mi? Aynen yüklendi.
Uçaklar diyelim. Ben o uçağı çok sevdim abi. Fakat daha iyisi var mı? Helikopter varmış. Helikopter almayacağım arkadaşlar. O güzelmiş ha. Aa bak bu uçak. Çok iyi. Yok ya, önceki kadar iyi gibi gelmiyor bana. Ha bak bu suda kalkabilen uçak. Abi al teslimat de. Teslimat gelsin abi. Oh oh. Abi nasıl araç, nasıl? Koş. Arkadaşlar silahımı da göstereyim. Gördüğünüz gibi öyle tek atıyor arkadaşlar silahım. Daha iyi vuran bir tane silahım var da. Heh, işte o bu sanırım. Bu muydu? Yok, o iki silah var sanırım, buydu aynen. Gel abi, buydu. Bu tekte öldürüyordu arkadaşlar adamı. Öncekisi ikide öldürüyordu. Şimdi arkadaşlar uçakların kendi silahı var diye biliyorum. Bakalım bunun var mı? Şöyle de. Heh. Güzel. İyi ilerliyoruz. Şunu şöyle yapalım. Oh. Böyle ilerliyoruz sakince. Ne yapacağım ben de şaşırdım. Aa, vuramıyor muyuz bunlar? Abi o zaman direkt bunu vur yere abi. Vur yere patlasın. Başka bir tane al. Önceki uçağı. Patlamadı. Püh. Patlamadı. Ben kendim patlatırım lan o zaman. Kendim patlatırım. Patla. Geber. Geber. Geber o amına koyayım ya. Bu uçağı değil abi. Bu uçağı al. Teslim. Heh. Arkadaşlar bir dakika, tuvaletim geldi, yalan söylemeyeceğim. Dürüst olacağım arkadaşlar. Hemen döneceğim. Evet arkadaşlar döndüm. Şimdi uçağımızı almaya gidebiliriz. Ama nerede patlatmışım abi? Teslimat nerede? Biz neredeyiz? Allah aşkına oha amına koyayım ya. Aha. Abi çok güzel. Al uçağı abi. Bu uçağın kendi silahı var arkadaşlar. Çok güzel bir uçak. Ve benim uçağım, o yüzden polisler sorgulayamaz.
Şunu şöyle kalk. Yukarı aşağı şeyi arkadaşlar o. Bu da aşağı in. Yukarı çık. Şimdi arkadaşlar yerde bazı yerler patlatacağım. Ay bir geber. Ya nereye gitti? Pöh. Alçalt abi. Alçaklarda yerlerden gideceğim arkadaşlar ve ortalığı patlatacağım. Mesela arkadaşlar şu yolları ateş edeceğim. Ama ateş edemiyorum amına koyayım. Ya. Pöh, olacak yerimi bulursun arkadaş. Git gömdün beni ağzına. Sıçarım seni.
Sen Fadime ablana hoş geldin dedin mi?
Evet. Onu öptüm sarıldım. Şimdi bir video çekiyoruz. Aha adamı geberttim abi. Ama ben normalden uçacağım. Şimdi jetpack uçuyorum.
Senin sesin kayıp kayıp mı ediyorsun sesini? Ne yapıyorsun? Ne çalışıyorsun sen?
Video çekiyorum.
Ha?
Video çekiyorum. Arkadaşlar. Şimdi fark ettim arkadaşlar. Sürem dolmak üzere, 15 dakikadan yüksek çekersem YouTube'a kaydedilmiyor. Ve dakika bitmek üzere, hemen görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.